<laughs> Doktor hanım, doktor hanım ben çok hastayım. Ateşim var. Boğazım da çok ağrıyor. Lütfen beni iyileştirir misin? Ben ölmek istemiyorum doktor hanım. <coughs>
Tamam, buraya otur bir. Şimdi sen, şimdi ben seni muayene edeceğim.
Evet, beni muayene et lütfen doktor hanım.
Kalbiye bakayım. Bak. Bakayım.
Kalbim nasıl atıyor benim?
Bakayım. Kalbi hızlı atıyor.
Çok mu hızlı atıyor? O zaman ateşim olabilir mi acaba?
Şu an, şu an kalbi duracak.
<coughs> Sırtımı da mı dinliyorsun? Neden sırtımı dinliyorsun?
Çünkü o ses
Akciğerlerime mi bakıyorsun acaba hastalanmış mıyım diye? Akciğerlerim hasta olabilir mi? Doktor hanım, senin ismin nedir?
Elif.
Elif. Doktor Elif. Doktor Elif, lütfen beni kurtar.
Tamam.
Bana ilaç ver, bana iğne ver lütfen. Senin yardımcında mı var doktor hanım? Ne yapıyorsun?
Götünü.
Götüme iğne mi yapıyorsun? Çok hızlı iğne yapıyorsun doktor hanım. Çok hızlı iğne yapıyorsun. Sert yapma. Ah, götüm acıdı.
Sen
Röntgenimi de çekmek ister misin doktor hanım? Bir de röntgenimi çek bakalım.
kulağına bakacağım.
Kulağıma da mı bakacaksın? Kulağımın içine neden bakıyorsun?
Çünkü kulak belki pis.
Kulağımın içinde mikroplar olabilir mi acaba?
Yeah.
Ama benim kulağımın içi temiz. Ben kulağımın içini her zaman temizliyorum. <laughs> Benim boğazım ağrıyor. Nefes alırken çok güzel, çok zor nefes alıyorum ama.
Şimdi ben şimdi ben boğazına bakacağım, bakayım.
Hmm, ölmek istemiyorum Doktor Elif Hanım.
Bekle, senin boğazını yapacağım.
Beni kurtar. Yardımcın sana hiç yardım etmiyor mu? Yardımcından da yardım isteyebilirsin.
Ne oldu? Bu çok hasta.
Evet, ben çok hastayım. <coughs> Ateşim var, ölmek istemiyorum.
Oo, bunu bunun em, diş buna em,
Evet, evet.
çok çok
Beni iyileştirebilirsiniz. Siz ikiniz bana yardım edin.
ben sana ya ben sana yardım ederim.
Beni lütfen hemen iyileştirin.
Hmm.
Kitabınız mı var burada doktor hanım? Kitabınızda ne yazıyor? Grip olabilir miyim diyor.
Grip.
Grip.
Grip işte.
Grip mi olmuşum ben?
İşte grip kalbini bu. Kalbi.
Evet. Bir de röntgenimi çekebilir misin benim? Burada ne var?
Bakıyor, bu bakıyor. Böyle has, hasta mı?
Röntgen makinen de var senin burada.
Hasta değil mi? Bu bakıyor hasta mı? Hasta mı?
Aa, benim...
Bu se buraya bak buranın aşağı.
Ne yapıyorsun Doktor Elif?
Bakayım. Şimdi senin karnına bak.
Benim röntgenimi mi çekiyorsun?
Evet.
Senin ne kadar güzel bir muayenen var. Sen dünyanın en iyi doktoru olmalısın. Sen benim röntgenimi mi çekiyorsun?
Bak şimdi burada.
Sen bana grip aşısı mı yapacaksın? Ha, tansiyonuma da mı bakacaksın? Tansiyonum düşmüş olabilir mi benim? Sen dünyanın en başarılı, en becerikli doktorusun değil mi? Beni iyileştireceksin değil mi?
Evet.
Ölmek istemiyorum Doktor Elif.
Az kaldı, son bitecek.
Tansiyonumu bakıyorsun.
Korkma. Ben bakayım.
Ah!
Tüysün biliyor.
Allah! Benim tansiyonum çok çıkmış, milyonlara kadar çıkmış öyle mi?
Bir. Şimdi boğazına bakacağım.
Boğazımadan bakacaksın. Ağzımı mı açmamı istiyorsun sen o zaman benim? Ağzımı mı açayım?
Evet.
Tamam.
Ve
Aa, aa,
attın at.
aa.
Hmm, boğazın biraz.
Boğazım şişmiş değil mi?
Hmm.
Ben ha çok dondurma yedim, ondan olabilir mi?
Ben bak. Evet.
Hmm, o zaman sen bana grip aşısı vur. Ben eve gideyim, dinleneyim, biraz uyuyayım, belki iyileşirim.
Sen, sen böyle yapacaksın. Böyle, böyle bir sana bir şey vereyim.
Evet, sen bana bir ilaç ver.
İlaç, bu, in, bunu su ağzında ilaç hop, su, sonra su, sonra dinleyeceksin, sonra iyileşeceksin.
Aa, tamam. Tamam Doktor Elif Hanım, tamam.
İyileşeceksin.
Aynısını ben de eve gidince yapacağım. Bir bardak suyla birlikte ilacımı içeceğim.
Ama,
Uyuyacağım, çok dinleneceğim. İnşallah en kısa zamanda iyileşirim Doktor Elif.
ama sak, sakın bunu hepsini hepsini ağzını yapma.
Tamam.
Yoksa hemen ölürsün.
Yani günde ben iki tane mi hap içeceğim? Hepsini birden içmeyeceğim. Tamam Doktor Elif.
Böyle ağzını dolu yapmaksa ölürsün.
Teşekkür ederim Doktor Elif.
Al bunu yanına.
O ilacımı da alayım. Teşekkür ederim. Çok iyisiniz.